Herkese merhabalar arkadaşlar. Yardımcı Öğretmen kanalında yepyeni bir yazılı videosu ile yine karşınızdayız arkadaşlar. Bu videomuzda beşinci sınıflar Türkçe birinci dönem ikinci yazılı hazırlık videosu çekeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıf arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca sizler için hazırlamış olduğumuz bu sınavın arkadaşlar e, sayfalarını Yardımcı Öğretmen Instagram sayfasından alabilirsiniz. Sizler de bizimle birlikte çözüp e, kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Hazırsanız arkadaşlar başlıyoruz. Sınavımız yüz puan üzerinden değerlendirilmiştir. Sınav sonunda aldığınız puanı bize yorum bölümünden yazmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıdaki deyimlerin numaralarını anlamlarının karşısına yazınız demiş. Şimdi bakalım. Söylenenleri dikkatli dinlemek. Dikkatli dinlemek, bakalım arkadaşlar. Ele avuca sığmamak, ödü patlamak, kulak vermek, gözden düşmek, ok yaydan çıkmak. Söylenenleri dikkatli dinlemek. O zaman ne olacak arkadaşlar? üç numara kulak vermek olacak. Geri dönülmeyecek bir iş yapmak. O zaman ne olacak arkadaşlar? Tabii ki ok yaydan çıkmak. Geri dönülemeyecek bir iş yapmak. Pardon, yanlış işaretledik. dört numarayı daha işaretlememiş olalım. Eski önemini, değerini yitirmek, zaten o da buraya gelmeliymiş. dört numarada buraya gelecek. Çok korkmak. O zaman bu da nedir arkadaşlar? iki numara, yani ödü patlamak. Geriye de çok hareketli olmak, ele avuca sığmamak. Bu çok böyle hareketli olan çocuklar için söylenen bir ifadedir arkadaşlar. Gelsin yeni sorumuz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi yoktur? Neden sonuç olmayacak. Neden sonuç cümleler arkadaşlar veya sebep sonuç cümleleri de denir. Bunlar da arkadaşlar neydi? Neden sorusuna cevap alacağız. Söylediklerimi dinlemediniz, gücendim. Neden gücendim? Söylediklerimi dinlemediğiniz için. Dün sinemaya gitmek istedim, gidemedim. Neden gidemedim? Herhangi bir şey var mı arkadaşlar? Yok. O kadar yalvardı ki sonunda kabul ettim. Neden kabul ettim? Yalvardığı için. Konuşmalarımı duydu da ondan seviniyor. Neden seviniyor arkadaşlar? Konuşmalarımı duyduğu için. Ama burada dün sinemaya gitmek istedim, gidemedim. Neden gidemedim sorusunun cevabını alabiliyor muyuz? Hayır arkadaşlar. O zaman burada bir herhangi bir neden sonuç ilişkisi yokmuş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde öznel bir anlatım vardır? Öznel anlatım nedir arkadaşlar? Kişinin kendi düşüncesini içine dahil ettiği, kendi fikrini içine koyduğu cümleler. Bakalım.
Gelecek hafta tatile çıkıyoruz. Hayır, burada yok. Kızılırmak uzun bir nehirdir. Burada da yok. Bu manzara ruhumu dinlendiriyor demiş. Burada öznel bir ifade var arkadaşlar. Çünkü o kişiye göre değişir bu. Birisine göre ruhunu dinlendirebilir ama başkası da o manzarayı çok da beğenmeyebilir yani. Bu şiirin konusu doğadır. Okursun şiiri, doğa mı değil mi onu anlayabilirsin. Bu da yine nesnel bir ifade olur arkadaşlar. Öznel olmaz ama bu manzara ruhumu dinlendiriyor ifadesi arkadaşlar öznel bir ifadedir. Öznel bir anlatım vardır arkadaşlar. Çünkü öznel anlatım kişinin kendi düşüncesini içine koyduğu cümlelerdir diyoruz. Dördüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisi amaç sonuç anlamı taşır? Şimdi arkadaşlar sebep sonuç cümleleri de amaç sonuç cümleleri de neden sorusuna cevap verir. Peki ayrımı nasıl yapacağız? Burada e, için kelimesinin geldiği yere amacıyla ifadesini getirebiliriz. Veya arkadaşlar neden sonuç cümlelerinde hem neden hem sonuç gerçekleşmiştir. Ama amaç sonuç cümlelerinde amaç gerçekleşmemiştir. Bakacağız. Sen gül diye sabahtan beri uğraşıyorum. Neden uğraşıyorum? Senin gülmen için. Şimdi burada arkadaşlar neden sorusuna cevap veriyor ama e, burada şunu düşüneceğiz. E, bir kişi başkasının gülebilmesi için çabalıyor burada. Ama o kişi gülüp gülmediği belli mi? Değil. O zaman bu bir amaç arkadaşlar. Amaç bu. Çünkü amaç karşıdaki kişiyi güldürmek. Ama onun gülüp gülmediği, gerçekleşip gerçekleşmediği belli değil bu. Amaç olan bir şeyde de sonucu belli değildir. Ee, soğukta kalınca boğazını üşütmüş. Neden boğazını üşütmüş? Soğukta kaldığı için. Yani burada hem soğukta kalma olayı gerçekleşmiş hem de boğazını üşütme olayı gerçekleşmiş gördüğünüz gibi. Yağmur yağarsa hava temizlenir. Burası zaten amaç sonuç değil arkadaşlar. Yağarsa e, havanın temizlenmesinin koşulu bu. Koşul sonuç bu. Herkes kendi aklını beğenir. Neden? Herhangi bir şekilde burada da böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Ama burada sen gül diye sabahtan beri uğraşıyorum. Yani amacım seni güldürmek. Burada amaç sonuç cümlesi var. Cevabımız A seçeneği olacakmış. Osman Hamdi Bey'in yaptığı resimler bu söz aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa nesnel anlatım söz konusu olmaz. Yani nesnel olmayacak. Osman Hamdi Bey'in yaptığı resimler günümüze kadar ulaştı. Nesnel olur.
Osman Hamdi Bey'in yaptığı resimler öğrencilere gösterildi. Nesnel olur. Osman Hamdi Bey'in yaptığı resimler İstanbul'da sergilendi. Nesnel olur. Osman Hamdi Bey'in yaptığı resimler birbirinden etkileyiciydi. Evet arkadaşlar, burada D şıkkını koyarsak öznel bir anlatım olur. Çünkü kişi kendi düşüncesini koymuş olur. E, çünkü bu resimler bazıları için etkileyici olabilir ama bazıları da o kadar etkilenmeyebilir durumdan. Geldik altıncı sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakalım. Yarışmada yedi, yedi inci oldu. Şimdi arkadaşlar burada zaten yedinin içerisinde bir tane i var. yedi inci oldu. Burada iki tane i geliyor. Bu burası hatalı arkadaşlar. Normalde bu şöyle olmalı. yedi inci. Çünkü bu yedinin içinde zaten bir i geçiyor gördüğünüz gibi. O zaman hatamız zaten A şıkkındaymış diyoruz. Yine diğerlerine de bakalım. Ağrı Dağı'na çok sayıda sporcu geldi. Burada yok. Ömer Seyfettin'in Yalnız Efe adlı eserini okudum. Kütüphanemiz için bir ayda bin iki yüz doksan kitap toplandı. Diğerlerinde böyle bir yanlış söz konusu değil arkadaşlar. Aşağıda koyu yazılan kelimelerin anlam özelliklerini bularak uygun kutuları işaretleyiniz demiş. Masmavi gökyüzünde kuşlar dolaşıyor. Burada bizim bildiğimiz gerçek anlamdaki gökyüzünden bahsedilmiş. Bu ayrılık ruhumda derin yaralar açtı. Buradaysa yani beni çok etkiledi anlamında kullanmış. Buradaki derinlik bu. E, tutup da adamın ruhunu böyle oymamış yani. Öyle bir şey söz konusu değil. O zaman burada bir mecaz anlamı. Geceleri yıldızları izlemeyi çok severim derken de yine arkadaşlar yıldız gökyüzündeki bizim bildiğimiz gök cisimleri. O zaman burada da bir gerçek anlam söz konusu. Müzik notalarını ezberlemek işe yaradı mı? Burada da bizim bildiğimiz zaten müzik notalarından bahsetmiş. Dışarıdaki soğuğu sıcak sohbet ısıtıyordu derken sohbetin sıcağı soğuğu olmaz arkadaşlar. Mesela kaç derece, yani sohbetin bir sıcaklığı var, ölçebiliyoruz mu? Hayır. Bu bir mecaz anlamdır. Taze ekmek kokusuyla güne başlıyoruz derken evet bu da gerçek anlam arkadaşlar. Taze ekmek fırınların yanından geçtiyseniz kokusunu alabilirsiniz. Geldik diğer sorumuza. Tabloda kelimenin kökünü ve aldığı eki yazınız demiş. Şimdi yurttaş kelimesi arkadaşlar. Bu kelimenin kökü nedir? Yurttur değil mi? Yurt, vatan. Aldığı ekse nedir arkadaşlar? Taş. Soru kelimesi arkadaşlar bunun kökü sormak fiilinden gelir ve ismin i halini almıştır. Yolculuk derken arkadaşlar bu kelimenin kökü yoldur. Cu ve luk ekini ne yapmış arkadaşlar burada? Almış. Terbiyesiz derken arkadaşlar burada terbiye kelimenin köküdür. Siz de aldığı yapım ekidir arkadaşlar. Çevremiz derken çevre Aldığı ek ise arkadaşlar mis. Evcil derken ev kelimenin kökü, ekimiz cil. Yorgunluk derken arkadaşlar bunun kökü arkadaşlar yormak eyleminden geliyor. Yormak, yormaktan yorgun, yorgundan da yorgunluk. Bu şekilde de yapım ekleri almış arkadaşlar. Kök e, kelimenin e, en küçük anlamlı yapısı arkadaşlar. E, ama tabii burada şuna dikkat etmemiz lazım. Yani ke-, e, kelime ile kökü arasında bir ilişki olması lazım. Yani mesela bazıları diyor ya hani işte balığın kökü bal mı diyor. Şimdi balla balık arasında bir alaka var mı arkadaşlar? Yok. O zaman oradaki olay balık kelimesi kendisi kök olmuş oluyor. Yani buna dikkat edeceğiz. Evet. Aşağıdaki yargılar öznel ise başına ö, nesnel ise n koyunuz demiş. Yazar bu şiirini oldukça güzel kurgulamış. Kime göre, neye göre? O zaman bu nedir arkadaşlar? Özneldir. Çünkü bu kişiden kişiye değişir. Yazar bu kitabında toplam on beş öyküye yer vermiş. Bakarsın kaç tane var? Bu nesnel bir ifade olur arkadaşlar. Her on Kasım sabahı içimi bir hüzün kaplar. Evet arkadaşlar, bu da yine öznel bir ifadedir. İstiklal Marşımız Mehmet Akif Ersoy tarafından yazılmıştır. Bu da yine nesnel bir ifadedir. Meclisimiz yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide coşkulu bir törenle açıldı. Şimdi buradaki coşkulu ifadesi arkadaşlar buraya yine bir öznellik katmıştır diyoruz. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun ifadelerle tamamlayınız. Bakalım. Bana kızacağını sanmıştım. Fakat hiç kızmadı. O zaman buraya ne gelecekmiş? Fakat ifadesi gelecekmiş. Nokta nokta hamuru hazırladı. Nokta nokta ıspanakları doğradı. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Önce, önce hamuru hazırladı. Sonra, sonra ıspanakları doğradı. Ayşe nokta nokta Aylin sana yardım etmedi mi? O zaman ne diyeceğiz? Ayşe veya, veya Aylin sana yardım etmedi mi? Çiçeğini sulamayı unutma. Yoksa, yoksa ne olur arkadaşlar? Solar. Burasını da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Orada da çok güzel içerikler üretiyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.